Koyacak şu anda sen öyle konuşurken.
Evet.
3001 yapalım.
3001.
3001 video.
Herkes diyor ki niye artık YouTube videosu çekmiyorsun?
Depresyon değil misin?
Evet.
Başlamamız lazım. Mete başlayın diyor.
Onlardan dört tane var toban şu anda. O acaba buradan mı geldi? Çağırmadığınız için.
Nereye?
Şöyle. Duydun mu ne diyor İrem?
Aa buradan bu kadar görünüyor mu net bir şekilde tele?
Ya of İrem sana bir şey anlatmaya çalışıyoruz burada.
Oha ışık aşırı güzel.
Ya keşke saçın güzel olsaydı.
Evet, YouTube kanalıma geri dönüşümün yıl dönemini kutluyoruz.
Miray bana diyor ki
Ne diyor?
biz buraya Thales'e geldiğimizde bizi buradan bakarsın.
Bugün comeback yapıyoruz sahalara.
Dur lan geldim.
Dur gerçek.
Ama her anlamda.
Bunu bunu paylaşma. Hastaneden geldim. Hastane kombini.
Hemen kameraları oynar.
Evet.
Başım dönüyordu hastaydım.
Doktor olanlar bana tarif ve şey <laughs> sonuçlarımı inceleyebilir.
Emine sahteden gül. İrem bugün komik değil.
Tamam.
Bilmiyorum. Gel. Utandım. Geç. Ya hayır.
Ya kalabalık Thales.
Beni izliyorlar. Kanka çiçekler senden daha çok dikkat çekiyor. Bir de birle çekeceğim.
Ya ne kadar kötü bir hakaret etti fark.
Hilal dur dur dur. Abi tam tam çok güzel çıkıyor valla.
Yani bok.
Allah'ım çok komik. Ay, dur dur bekle güneş biraz.